yirmi dört T V ekranlarına hoş geldiniz. Kahve Molası programımız başlıyor. Ben Nur Köşker. Ekonomi ile ilgili öne çıkan bütün başlıkları konuşacağız. Yayın konuğum var yanımda. yirmi dört T V Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Hemen ilk başlığımızla başlayalım. Merak ediliyordu. Memura zam için ilk teklif geldi. Şimdi e, kamu işçileriyle yapılan pazarlıkta olumlu bir tablo görmüştük. Şimdi bu teklifi nasıl değerlendiriyorsunuz? Nedir detaylar?
Şimdi üç tane teklif var, değil mi?
Hı hı.
Hükümet tarafı, memur sen ve kamu sen tarafı.
Hı hı.
Tabii ki sendika tarafı çok daha fazla istiyor. Haklılar.
Hı hı.
E, işçi memur her zaman haklıdır. Biz de onları destekliyoruz.
Hı hı.
Ama tabii e, kamu tarafı da e, o da bir bütçe yönetiyor ve bu çok büyük bir rakam. Toplamda e, nereden baksanız altı buçuk milyona yakın e, oluyor rakam.
Hı hı.
E, memur sayısı ve memur emeklisi sayısı, çünkü hepsi birden zamlanmış olacaklar iki bin yirmi iki ve yirmi üç için. Burada şunu görüyoruz, e, hükümet tarafı da enflasyon artı enflasyon farkı artı iyileştirme şeklinde zaten masaya gelmiş durumda. E, sendika tarafı da işte e, memur sen iki yıl için toplamda yüzde otuz sekiz, e, yüzde altı da refah payı istiyor. Kamu sende e, yüzde yirmi bir iki bin yirmi iki için ve iki bin yirmi üç için yüzde on yedi, yüzde üçer de refah payı istiyor. Dolayısıyla e, bu rakamlar tabii sendikaların istediği rakamlar olmayacak.
Hı hı.
E, ama hükümet tarafı da, yani hükümet adına masada olan Sayın Bakan da herhalde son istişarelerini e, Başkan Erdoğan'la yapacak. E, o da bu teklifleri, kendi kamu tarafının teklifi biraz yükseltecek. Ortada bir yerde buluşacaklar.
Peki. Merkez Bankası'ndan yeni swap hamlesi dedik. Merkez Bankası Güney Kore Merkez Bankası ile on yedi buçuk milyar liralık bir e, swap anlaşması yaptı. Bu anlaşmanın piyasalara etkisi ne oldu?
Şimdi on yedi buçuk milyarı işte dolarla hesaplasak iki, iki küsür milyar dolar eder.
Hı hı.
E, bu Güney Kore ile olması e, ayrıca önemli. Neden? Sabah da konuştuk. Çok ciddi bize ticaret fazlası veriyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, Güney Kore wonu ve Türk lirasıyla yapılacak bir ticaretten bahsediyoruz. Bu kadarlık bir dolar karşılığı imkandan.
Hı hı.
E, o kadarlık dolar talebi ortadan kalkacak bizim için özellikle.
Hı
Çünkü biz e, daha çok ithalat yapıyoruz, daha az ihracat yapıyoruz Güney Kore'ye.
hı.
E, piyasada bugün ciddi şekilde e, etkisini gösterdi. Hani bir Merkez Bankası toplantısı olmasına rağmen bugün e, E, sekiz lira altmış beş kuruşlar seviyesinden herhalde şu an sekiz lira altmış altına indi.
Evet. Hı hı.
elli sekiz elli yedi şeklinde dolar için söylüyorum.
Hı hı. sekiz elli yedi idi en son. Evet, dolar.
Ee, yani bir günde ve böyle bir günde bu, bu beklenmezdi ama neticede Merkez Bankası'nın e, bu tür anlaşmalar için yürüttüğü demek ki e, görüşmeler, müzakerelerden önümüzdeki günlerde sürpriz gelişmeler olacak.
Hı hı.
Onu görüyoruz.
Peki, işte merakla bekliyor olacağız. Gözler faiz kararında bugün açıklanacak.
Evet, bu da hemen bu olaydan sonraki işte bugünkü kritik gün.
Hı hı.
Tekrarlayalım yine, bir değişiklik beklenmiyor. Eğer Merkez Bankamız zaten indirim konusu enflasyondaki yükseliş yıllık artış hızı nedeniyle gündemde değil.
Hı hı.
E, Piyasa tabii ki bir miktar faiz artırımı istiyor. Ama beklentiye baktığımızda öyle bir beklenti yok. Öyle bir şey olursa da çok sürpriz olur.
Hı. Nasıl etkilenecek peki piyasa bu açıklanacak karardan?
Bence bu bugün tabii böyle bir artırma ya da düşürme şeklinde bir beklenti kalmadığı için ve bütün bu konudaki asıl karar piyasanın da ötelediğini görüyoruz.
Hı hı.
Ne zaman verilecek?
Hı hı.
Aslında Eylül ayındaki para politikası kurulu toplantısına daha kritik bakmamız lazım.
Hı hı.
Piyasa yatay hareket edecek ama şu swap anlaşması ve buradaki artık belli görmesi nedeniyle piyasa, borsa rahatladı, kurlar biraz gevşedi.
Hı hı.
Böyle bir etkisi var.
Peki, devam edelim. Sanayide güçlü artış. Şimdi TÜİK sanayideki o verileri açıkladı Haziran ayına ilişkin. Hem aylık bazda hem yıllık bazda yükselişler görüyoruz. Nasıl yorumlarsınız bu tabloyu, o yükselişi?
Yani bu e, yükseliş trendi sanayide e, üretimin e, artık kapasiteleri zorladığını konuşuyorduk.
Hı hı.
<clears throat> Biz buraya geçen yılın e, Nisan ve Mayıs'ını düşünürsek e, çok ciddi küçülmelerden geldik. Eksi otuzları gören bir sanayi üretimi yaşadık.
Hı. Hı hı.
Tabii ki kapanma olduğu için. Yine de üretim devam etti ama önceki dönemlere kıyaslayınca hatırlayalım. O zaman şöyle bir V işareti yaşamıştık. Şöyle bir çöküş, sonra işte Haziran ayı itibariyle, Temmuz ayı itibariyle yükselişler görmüştük.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o e, normalleşme ayına göre bile baktığımızda e, sanayi üretim endeksimiz yüzde yirmi üç nokta dokuz ortalamada artmış. Bazı alt sanayi kalemlerinde çok yüksek artışlar var. Sevindirici. Yani bu performansın devam etmesine özen göstermemiz lazım. Bir de sanayicimizin de tabii bize de ilettiği bir mesaj var. Keşke bu devam ederken e, yeni yatırımlar için uygun, kolay finansman imkanları da sağlansa, onu da iletmiş olalım.
Peki, cirolar yükseldi şimdi zannediyorum ekonomide düzelmenin en önemli işaretlerinden biridir bu. Yine buna yorabilir miyiz bu cirolardaki yükselişi?
Evet, cirolar çok kritik. Neden kritik? Çünkü burada e, Sanayi dedik ya, az önce üretim tarafını konuştuk.
Hı hı. Evet.
E, orada ticaret, inşaat, e, sanayi, e, işte hizmetler, bir sürü alt başlık var. Hepsinin cirolarında çok iyi artışlar var. Yine az önce e, bahsettiğimiz tabii ki üretim e, artınca sanayimizin bir de bu e, küresel olarak ham madde, emtia fiyatlarında artış var. Üretici enflasyon tarafında da e, hızlı bir artış var. Bütün bunları toplayınca, ama işin pozitif tarafı şu, e, enflasyonla kıyasladığımızda biliyorsunuz e, vatandaş olarak da şirket olarak da aslında gelirlerimizin artışını enflasyonla kıyaslamamız lazım. Onun üzerindeyse başarılı olmuşuz demektir. Onun altındaysa aslında gelirimizden biraz kaybetmişiz reel olarak demektir.
Hı hı.
Sanayi e, onun üzerinde artış, e, ciro anlamında söylüyorum.
Hı hı.
E, genel e, hepsinin oluşturduğu ortak e, toplam ciro yıllık artışı söyleyeyim yüzde altmış üç nokta bir.
Hı
Bu çok büyük bir normalleşmenin işareti. Sabah da konuştuk. Covid'in e, Covid'in etkilediği, hastalandırdığı ekonomiler, bizimki de dahil, e, Covid hastalığından kurtuluyor.
hı. Peki. Perakende satış hacmi, şimdi bu kısma baktığımız zaman da burada yine pozitif rakamlar görüyoruz. Sizce beklentinin üstünde bir büyüme olur mu?
Biz e, şöyle söyleyeyim, bütün bu işin üretim tarafıydı, bu da perakende tarafı. Orada da enflasyona çok yakın bir e, ortalama var. Yani e, burada da biz aynı o geçen yıl e, Nisan-Mayıs aylarında çok şok düşüşler olmuştu cirolarda.
Hı.
Açılmayla beraber yükseliş oldu. Sonra böyle geçen yılın Aralık ayını unutmayalım. E, Aralık, Ocak gibi gene e, Covid'in o e, işte önlemler vesaireler.
Hı hı.
Orada yine cirolarda bir yataya geçtik. E, aslında bu yıl e, Nisan, Mayıs ve Haziran ayları, bu bunlar Haziran verileri hatırlatmış olalım.
Hı hı.
Burada artık e, normal, az önce söylediğimiz normal cirolara ulaştık. E, perakende işin e, işte vatandaşa ürünün satıldığı nokta, o satışı yapan e, sektörün işte aklınıza hazır giyimden gıdaya kadar onun cirosundan bahsediyoruz. Orada da normalleşme görüyoruz.
Hı. Şey, vatandaşa yansıması nasıl olacak?
E, vatandaşa yansıması, o vatandaşın gelir e, ya da alışveriş e, tarafı, onlar enflasyonla ilgili.
Orayla.
Burada e, şunu anlıyoruz. E, bütün bu ekonomik faaliyetler içinde üretici ve tüccar aslında e, normalleşmeyi yakalamış durumda.
Hı hı.
Şimdi vatandaşın da işte kaybettiği o gelirler, az önce memur çok büyük bir kitleyi konuştuk. Oraya verilecek zamlar o enflasyondan daha yukarı olması çok önemli. Kamu işçisine verilenler öyleydi. Ee, Vatandaşa öyle yansıyacak. Sonuçta perakendeci ya da sanayici ya da kamu kaynak bulamazsa vatandaşın geliri artmaz.
Peki son başlığımıza geçelim. A B D'nin enflasyonu düşmedi. Şimdi bu veriler sonrası enflasyona yönelik nasıl bir e, beklenti oluştu sizce?
Evet, düşmedi. Şimdi aslında beklenti şuydu. Fed'in de hazinenin de Amerikan hazinesinin de sürekli söylediği bir şey vardı. Geçici bu kadar e, yüksek enflasyon. Çünkü neredeyse on yılın rakamları e, çok yüksek. Ama bu, bu ay, yani Temmuz ayı enflasyonu bu e, A B D için. E, bir miktar düşüş olsaydı e, başka bir tablo çıkacaktı. Hı hı. Yükseliş olsaydı da kaygılar artacaktı tekrar. Yatay oldu. Yani aşağı yukarı yıllık enflasyon aynı kaldı. Dolayısıyla burada da aslında bu Amerika'daki faizler, Amerikan dolarının gücü, Amerika'nın işte o e, dolaşımdaki para arzıyla ilgili ya da e, piyasayı sıkılaştırmakla ilgili politikaları, bütün bunlarla ilgili net konuşmalar bir sonraki aya ertelenmiş oldu.
Hı, önümüzdeki ayda.
Bu ay e, aynen geçen ayı tekrarlamış oldu enflasyon Amerika'da.
Hı hı. Peki
Ama şimdi şöyle emareler var. Tabii bu Temmuz ayı dedik ya, biz Ağustos ayının sonuçta yarısına doğru gidiyoruz. E, emtia tarafında, ham madde tarafında küresel olarak da mesela navlun ücretlerinde, dış ticaret açısından söylüyorum, e, gerilemeler başladı. Muhtemelen önümüzdeki ay e, Amerikan enflasyonunda daha iyi bir tablo çıkacak.
sizin öngörünüz ne peki? Hani önümüzdeki ay ve sonrasında nasıl bir tablo göreceğiz?
E, bence de bu kadar yüksek enflasyon ge- geçici, Amerika için söylüyorum. Geçici. Bizde de mesela biz Ekim-Kasım ayını işaret ediyoruz daha makul enflasyon seviyeleri için.
Hı hı hı.
Amerika belki e, Ağustos enflasyonuyla başlayacak bu işe. E, ama yine de söylüyoruz, küresel olarak o e, emtia ve ara mamul ürün fiyatlarını etkileyen Covid şartları kötüleşmezse o zaman e, o zaman e, fiyatlardaki e, normalleşme ve aşağı seyir e, başlar.
Hepsi.
E, bir bakıma Fed Başkanı'yla hazine e, haklı çıkmış olur. Dünyada rahat bir nefes alır.
Peki Sadi Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Piyasalarla devam edeceğiz. Döviz cephesiyle başlayalım. Şimdi piyasaları aktarmaya başlayacağız. Sizlere önce dolara gideceğiz. Şimdi Güney Kore ile bir swap anlaşması imzalandığını söylemiştik. Bunun etkisini aslında hemen görmeye başladık. Çünkü sabah saatlerinde dolar sekiz altmış üç sekiz altmış beş civarında seyrediyordu. Ancak şu anda sekiz elli sekizden işlem görüyor. Euro'ya geçeceğiz şimdi. Euro'da da yine tıpkı dolarda olduğu gibi bir, bir olduğu gibi bir düşüş söz konusu ve on liradan şu anda Euro işlem görüyor. Gram altına bakalım şimdi. E, faiz kararı öncesi e, altında e, yukarı yönde bir seyrediş söz konusu. Çünkü e, dört yüz seksen liranın altına e, düşmüştü. Şu anda e, dört yüz seksen dört liradan gram altının işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Hemen ons altına da bakalım. Ons altında da güncel veriler bin yedi yüz elli üç dolarda. BIST yüz endeksine gideceğiz. BIST yüz endeksinde de yine göre Güney Kore ile e, yapılan anlaşmanın etkisini görüyoruz. Sabah saatlerinde açıklanmıştı anlaşma. BIST yüz endeksi de güne yükselişle başladı. Şu anda BIST yüz endeksi bin dört yüz yirmi yedi puanda. Tahvile bakacağız hemen. Tahvilde de güncel rakamlar on sekiz doksan yedi. Son olarak da Brent petrol varil fiyatına bakıyoruz hemen. Brent petrol varil fiyatı yetmiş bir virgül sekizde. Piyasaları aktardık sizlere. Şimdi sırada ekonomiyle ilgili bir haber turumuz var. Ardından veda edeceğiz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere.
Amerika'nın Temmuz ayı bütçe dengesi raporu yayımlandı. Buna göre ülkede bütçe açığı geçen yılın aynı dönemine kıyasla beş kat arttı. üç yüz iki milyar dolar olarak hesaplandı. on aylık döneme bakıldığında ise bütçe açığı iki buçuk trilyon dolar oldu. Pandeminin etkisiyle ülkedeki bütçe açığı geçen yıl üç nokta bir trilyon dolarla rekor seviyeye ulaşmıştı. Dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi Japonya'da üretici enflasyonu on üç yılın zirvesini gördü. Geçen yılın aynı dönemine göre beklentilerin üzerinde yüzde beş nokta altı oranında artış kaydetti. Aylık bazda ise yüzde bir nokta birlik yükseliş görüldü. Veri, şirketlerin birbirlerine sattıkları ürün ve hizmetlerin değişimini gösteriyor. Uluslararası Enerji Ajansı gelecek yıla ilişkin küresel petrol talebi tahminini düşürdü. Nedeni Covid on dokuz vakalarındaki artış. Önceki raporunda talebin üç milyon varil artışla doksan dokuz nokta beş milyon varile yükseleceği öngörüsünde bulunan kuruluş tahminini doksan dokuz nokta üç milyon varile çekti. Çin, çalışanlarından birinin koronavirüse yakalanması nedeniyle dünyanın en büyük üçüncü konteyner limanını kısmi olarak kapatacağını açıkladı. Kısmi kapanmayla birlikte hali hazırda hassas olan tedarik zinciri ve küresel ticaretin sekteye uğrama riski nedeniyle karar piyasalarda endişeye neden oldu.